Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine neredeyim? Bursa Gemlik, Güler Kuaför'deyim. 20 yıllık arkadaşım, 20 yıllık kuaförüm. Asla vazgeçemediğim arkadaşımın iş yerindeyim. Çayımız, muhabbetimizle beraber arkadaşımla. Burada da ben tekrar bir video çekmek istedim. Teşekkür ederim. Kendisi de bana destek çıktı. Arkadaşım da kuaföründe benim ürünlerimi tercih ediyor. %90 tercihleri için teşekkür ediyorum kendisine. Ben en çok kullandığım ürünlerden olan su bazlı yine fondötenimizi. Evet arkadaşım, zoomlayabilirsin ürünümüzü. Asla yan etkileri olmayan, soğuk hava şartlarına karşı koruma faktörlü, yazın güneş ışınlarına karşı güneş kremi gibi koruma faktörlü, cilt tonunu eşitleyen, yumuşacık nemli bir his, pamuk gibi bir his bırakan, aynı zamanda fondöten işlevini gören bir fondötenimiz. Eminim sizler de tercih edip kullandığınızda ürünümüzden çok ama çok memnun kalacaksınız. Benim Güler kuaförümden 20 yıldır arkadaşlığı, dostluğu ve kuaför olarak çok memnun kaldığım gibi siz de benim Oriflame ürünlerimden çok memnun kalacaksınız eminim. Evet, ben elime birazcık aldım ama yüzümde de biliyorsunuz ben hep videolarımı makyajsız çekiyorum. Çünkü ürünleri deniyorum. Şöyle cildimde de ben uygulayacağım. Bunu daha iyi anlayacaksınız ki elimde de şöyle sırf görebilmeniz, yakından görmeniz için. Evet, zoomladığında şöyle cildimi de zoomlayabilirsin. İnanın nemlendirici bir krem gibi pamuksu bir his bırakıyor. İpeksi bir dokunuş oluyor. Cilt tonunu eşitliyor ve hava şartlarına karşı koruma faktörü mükemmel. Gülerim, sana çok teşekkür ediyorum. Kocaman öpüyorum. Bir videoda yine tekrar buluşmak umuduyla hoşça kalın, görüşürüz.